Bu arada gidip gerçekten yazacaksanız artık e, bu diziyle ilgili şeyleri karşı tarafa yazacaksanız ben gerçekten artık canlı yayın açmayacağım. Arkadaşlar siz burada e, bir şeyleri açıklamak, yani bizden bir şeyleri açıklamamızı bekliyorsunuz. Dizi hakkında e, konuşmamızı istiyorsunuz. Desteklediğiniz kişiler hakkında konuşmamızı istiyorsunuz ama şimdi benim burası dışında da bir özel hayatım var ya. Bu beni etkiliyor. E bu benim özel hayatımı etkiliyor ve bu yüzden lütfen yazmayın artık. Rahatsız oluyorum. Ya elinizi oraya yazınca ne geçiyor anlamıyorum. O tarafa yazınca oku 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 yazıyorsunuz. Okuyorlar. Ben burada cevaplıyor muyum? Her defasında aldığım kişiye yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar ben burada yayın yapamıyorum. Çünkü sürekli aynı şeyi sordurtturuyorsunuz. Ya ben burada yayın yapıyorum, diyor ki bu ne? Ya sanki ben burada sosyal medyada böyle bir şey göstermişim. Sanki sosyal medyada böyle bir ilişkim olmuş ya da bir arkadaşlığım olmuş ya da bir arkadaşlığım bitmiş cart curt. Hani bu dizideyse dizide kalsın arkadaşlar. Buraya lütfen yansıtmayın artık. Rica ediyorum. Ya destekliyorsunuz, gerçekten teşekkür ederiz. Ee, ben de sizi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Yani beni seven insanı ben neden sevmeyeyim? Bana değer veren insanı ben neden sevmeyeyim? Ama bunu abartıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada az önce dedim ya hani sanki bir arkadaşım ya da arkadaşım arkadaşım bitmiş gibi algılıyorlar ve öyle soruyorlar. Diyor ki bu senin ilişkin mi? Yani bu dizideyse arkadaşlar sevginiz dizideyse dizide kalsın. Çünkü benim de bu sosyal medya dışında bir özel hayatım var ve bu beni gerçekten etkiliyor.